Herkese merhabalar güzel. Bugün sizlerle karşınızdayım. Ve yeni Barbie geldi. Böyle falan ayakkabıları var, göstereyim size. Ayakkabıları var. Gözlüğü bile var arkadaşlar. Bu arada benim bu gözlük arkadaşlar ama onun gözlüğü kayboldu diye bunu takıyorum. Bakın buna böyle geliyor. Buna şöyle geliyor. Böyle geliyor buna. Böyle geliyor buna. Sonra bana da böyle geliyor arkadaşlar. Böyle geliyor bana. Sonra böyle geliyor bana. Ama ben buna takacağım çünkü artık onun. Çünkü onunki kayboldu. Falan filan işte. Kaybolmadı ama nerede bilmiyorum şu an. Evet, Barbie'mi oturtturacağım şuraya. Biraz sert ama neyse, ağır olabilir. Allah. Jared! Bunlar bu arada Jared. Karanlıktan göremiyor. Jared kaldı. <laughs> Biraz. Allah'ım sabır ya. Vallahi. <laughs> Ay Jared ya, beni çok güldürüyorsun. Jared ayaklarım için. Jared! Yeter Jared, beni sarmasın ama Jared.
Ya otur otur sen.
Jared, Jared, Jared. Herhalde.
Yani.